Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksulluk sebepleri. Ya diyorsunuz ki hocam fakiriz diyorsun. Fakirliklerin sebepleri var kardeşlerim ya. Nedir bunlar? Bakın anlatayım size, izah edeyim. Niçin yoksul oluyoruz? Niçin fakir oluyoruz? Haber vereyim size. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insana yoksulluk yirmi dört şeyden hasıl olur. yirmi dört tane şey insanı yoksul yapar, fakir fukara yapar. Şimdi sizin fakirlikten kurtulmak istiyorsunuz, yoksulluktan kurtulmak istiyorsunuz, bu videoyu her yere paylaşın. Birincisi, ayakta bevl etmek. Yani ayakta idrarını ayakta yapmak. Bu nedir? Fakirliğe sebeptir. Günümüzde çok yapılıyor. Bakın kardeşlerim, ayakta bevl etmek niçin zararlı? İzah edeyim size. Bakın, şimdi insanoğlu mesela üstüne idrar gelmemesi lazım. Üstü temiz olması lazım. Namaz kılacak ya mesela misal. Şimdi ne yapıyorsun? Gidiyorsun tuvalete. Tuvaletin taşı var. Alaturka tuvaletler var ya. Sen şimdi tuvaletini ayakta yaparken ne oluyor? O taştan sıçrayan idrar sıçrası senin paçana geliyor, çoraplarına geliyor, pantolonuna geliyor, üstüne geliyor. Üstüne gelince ne olmuş oluyor? Üstün idrarlı oluyor. Necis oluyor. Sen sonra abdest almaya kalkınca abdest aldığında üzerine necis olunca da namaz olmuyor. Yani namazı bırak. Hadi namaz olmuyor, namaz sakata gidiyor. Bir de fakir oluyorsun dünyada. Namazı da hadi namaz ondan girdin gümbürtüye. Bir de fakirlik kalıyorsun. İkincisi, cünüp iken taam yemek. Cünüp oldun. Yemek yiyorsun. Ne yapman lazım? Suyu aldın, gargara yaptın, tükürdün. Bu zaman biri beis yoktur. Bu şekilde olabilir. Ama cünüpsün, yıkanmıyorsun, ağzını çalkalamıyorsun. Efendim bu da tahrimen mekruhtur. Harama yakın mekruhtur. Bu da insana fakirlik yapar. İlla ağzını çalkalayacaksın. Üçüncüsü, evet, ekmek ufağını ortup basmak. Ekmek ufağını. Ne dedik? yirmi dört tane, üçüncüsüne geldik. Ekmek kırıntılarını hor görüp, hakir görüp basmak. Bu da fakirlik yapar. Dördüncüsü, soğan ve sarımsak kabuğunu ateşte yakmak. Bu da çok acayip fakirlik yapar. Soğan ve sarımsak efendim kabuğunu sobada, orada, burada yakma. İyi bir şey değil. Beşincisi, alimlerin, ulemanın önünde yürümek. Ya şimdi adam alim olmuş, ulema olmuş, değil mi? Edep var şimdi. Sen gidiyorsun böyle efendim yürüyorsun. Bu da sakat.
Devam ediyoruz. Atası, babası ve dedenin, dedenin anasıyla adını çağırmak. Anasını, babasını, dedesini adlarıyla çağırmak, bu da fakirlik yapar. Hiç iyi bir şey değildir. İşte neymiş Selma, işte Ayşe annesi de, babası Hüseyin, Ahmet ne yapıyor? Bunlar insana fakirlik yapar, Allah korusun. Evet, devam ediyoruz. Rast geldiği ağaç ve süpürge çöp çöpüyle dişini kurcalamak. Herhangi bir şeyle dişle, süpürge teliyle, efendim rast geldiği bir tane ağaç kabuğundan diş karıştırmak. Bu da fakirlik. Kürdanla karıştıracaksın. Kürdanla. Sekizincisi, elini balçık ile yumamak, yıkamak, karıştırmak. Elini balçık ile yumak yapıp karıştırmak. Hiç iyi bir şey değil mesela. Balçık yapıyorsun elini böyle, efendim, pis de diyorsun. Onunla karıştırıyorsun. İyi bir şey değil. Dokuzuncusu, eşik üzerinde, eşik önde, eşik üzerine otur. Eşik, kapı eşikleri var ya, onun üzerine oturmak iyi bir şey değil. Bu da fakirlik yapar. Eşiğin üzerine oturma kapı eşiklerinde. Evet, onuncusu, bevlettiği, işediği yerde abdest almak. Bevlettin, orada abdest alıyorsun. Bu da fakirlik yapar. Ha, namaz kılacaksın, çok mecbursun. Kaldın mesela, dükkan var, sanayide, orada burada, yok başka yer yok. Burada zaruret var ama imkanın varsa o bevletin yerde abdest alma. On birincisi, çanağı ve çömleği yıkamadan yemek koymak. Yıkamadan pis çanak, başkası yedi, sen onları yıkamadan. Ya Allah sevmiyor, temiz. Müslüman temizliktir ya, iman temizliktir kardeşlerim. İslam'da böyledir. Yıkayacaksın onu. Pis tabağa yemek koymayacaksın. On üçüncüsü, yüzünü, eteğini, elbisenin ucuyla silmek. Yani şimdi yüzünü terledin, eteğin ucuyla elbiseyle sildin. Abdest aldın, eteğini sildin. Ne gerek var? Ha efendim dışarıdasın, abdest aldın, hiç mecbursun o zaman, ama evdesin, gerek yok, havluya sil. On dördüncüsü, aç iken soğan yemek. Aç iken soğan yemekte ne var? Fakirlik yapar. Aç karnına soğan yiyorsun, aç karnına. İyi değil. Yapma. On beşincisi, evinde örümcek yuvasından yapmasına izin vermek. Bakın örümcekleri öldürün demiyorum. Yuva yani böyle yapıyor ki böyle örmüş. O onları, onları ağları alın oradan. Örümcek zaten bir şeyin içine koyun, atın dışarı mesela. Ama öldürmeyin örümceği ama ağları bırakmayın yani. Ağ bırakmayın. Çekin onları. Evet. on beşinci, on altıncısı sabah namazı kılıp mescitten acele çıkmak. Adam namaz kılıyor, nasıl çıkayım diye bakıyor. Vır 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 çıkıyor hemen. Ya niye böyle yapıyorsun kardeşim? Bekle ya. Biraz hemen çıkma ya, ne geç kaldın. Ha, zaruret var, işe gideceğim, çok bir şeyim var, tamam ama merak etme zamanım var. Kaçma hemen. Tesbihatı mesbiyatı yap. Vaktin varsa işrak namazı kıl, iki rekat bir aç bir mezhebe vardır işrak namazında. Vakit çıktıktan yarım saat sonra yarım saat bekliyorsun. İki rekat işrak namazı kılmak. Bu da çok büyük sevaptır.
Evet, on yedisi erken pazara varıp pazardan geç çıkmak. Erkenden pazara varıyorsun, pazardan geç çıkıyorsun. Ya kardeşim erkenden gittin, ne yapıyorsun pazarda? Gez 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 oldu mu? Hemen hallet için çık. Zaruret miktarı. on sekiz. Yoksul kimseden ekmek satın almak. Adam komşu, fakir, fukara bilmem ne, efendim durumu yok bilmem ne. Sen ne yapıyorsun? Ondan ekmek alıyorsun mesela. Ekmek. Ya ne yapacaksın? Fakir, gariban insan. Ona sen daha çok vereceksin ya. Değil mi? on dokuz. Ataya ve anaya kötü dua etmek. Böyle olmaz. İşte dedem şöyle yaptı, babam böyle. Bu da fakirlik yapar. Gönül koymayacağız. Ana baba ata. Ne olursa olsun. Allah ver. Beddua iyi bir şey değildir kardeşler. Ben hiçbir sohbetimde, hiçbir kimse, hiçbir şeyimde beddua etmemiştim. Bir şey varsa Allah-u Teala, Allah-u Teala vereceğiz. Beddua etmeye yok. Evet, yirmisi çıplak yatmak. Nasıl çıplak? Çırılçıplak. Anadan doğma. Çırılçıplak yatmak da ne yapar kardeşim? O da insanı efendim fakirliğe, fakirliğe. Ha sen donun don var, atlet var, yatabilirsin. Pijama var, yatabilirsin. Bu don, uzun donla atlet niye? Bunda bir şey yok. Çırılçıplak yatmak da fakirlik yapar. yirmi bir. Kapkacağı örtüsüz koymak. Yani üzeri açık bırakıyorsun. Ya kardeşim bir yemek yedin, bir şey üzerini kapat. Muşambada bir şey koy üzerine. Açık bırakma. Fakirlik yapar. yirmi ikisi. Kandili üflemek sureti söndürmek. Üflüyorsun ya. Öyle yapmayacaksın. Şöyle elinle şöyle yapacaksın. Öyle söndüreceksin. yirmi üçüncüsü. Her şeyi Bismillah demeden yapmak. Kardeşim her şey Bismillah'da. İzdivaça girerken bile Bismillah denir ya. Şeytan musallat olmaması için ya. Olan çocuk şeytan, yani Bismillah dediğin zaman çocuk olacağı zaman o çocuk onu o Besmele çektiğin Allah'ın ismini söylediği için çocuk sana musallat olamaz. Bunlara dikkat edin kardeşim. Bunlar önemlidir kardeşlerim ya. Bak çocuğuna kadar sirayet ediyor. Helal ne izdivaça giriyorsun. Besmele çek. yirmi dört. Pantolonu mantolonu ayakta giyiyorsun ya kardeşim bak. Ayakta giyerken düşsen belin kırılsa ayağın kırılsa sorumlusu sensin. Ya oturarak giyeceksin veyahut da arkanı duvara vereceksin böyle yaslanacaksın duvarda giyeceksin, tamam mı? Evet. Bunların cümlesi yoksulluğu getirir. Müminler bu sayılardan hazar etmesi, sakınması lazım. Yani bunları anlattıklarından dikkat etmesi lazım müminler. Adam kişi sabah namazını erken uyanayım derse yatacağı vakit İnne e'dayna kel kevser suresini okursa sonra ya Rabbi beni sabah namazına vakti uyandır dese biiznillahü adam o kişi sabah namazına uyanır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.